Kalp gözümüzü nasıl açarız diye sormuşlar efendim.
Allah herkese bir kalp gözü vermiştir. Yani kalbin, gönlün, daha doğrusu ruhun diyelim. Bir gözü vardır, kulağı vardır. Buna beraber bir manevi gönül hali vardır. Kalp gözünü açabilmek için önce bakmak gerekiyor. Bu herkes için böyle geçerlidir. Yani şahit olması gerekir, şehadet etmesi gerekir. Ben şahidim ki Allah'tan başka ilah yoktur dediğinde biri şahit olması gerekir. Şahitse bakıyor ve görüyor. Bu bakış baştaki gözün bakışı değil, gönlün bakışıdır. Kalp gözünü görebilmesi için önce bakıp görmeye çalışması gerekir. Neyi, kimi, Allah'ın işini, Allah'ın kudretini, Allah'ın muamelesini, Rabbinin isimlerini görmesi gerekir ki bakmış olsun. Yoksa böyle bakmadıysa hiçbir zaman kalp gözü açılmaz. Çünkü bakmıyor ve onu kullanmıyor. Allah'ın verdiği o gönül bakışını, manevi bakışı kullanması gerekir. Allah kendisine nasıl bir muamelede bulunursa bulunsun, onu görmesi gerekir. Bu muameleyi bana Rabbim yaptı. Acaba neden yaptı? Benden ne istiyor? Ne yapmamızı istiyor? Ya da neyi anlamamı istiyor? Rabbim bana neyi öğretiyor? Acaba Rabbim benim nefsimdeki hangi şirki temizliyor, küfrü temizliyor? Acaba bana hangi nimeti ikram etmeyi diliyor deyip bakması gerekir. Yoksa Allah ona muamele ederken o da işte falanca böyle yaptı, onun için şöyle oldu, ben böyle yanlış yaptım, onun için bu böyle oldu derse bu durumda bakmamış olur. Çünkü baktığı yerde Rabbinin tecellisini görmüyor, kudretini görmüyor, muamelesini görmüyor. Böyle biri hiçbir zaman Rabbini göremez. Önce oradan bakması gerekir, şahit olması gerekir. Yani Allah'ın fiillerine şahit olması gerekir. İşine şahit olması gerekir. Allah'ın muamelesine şahit olması gerekir ki bunu Allah yapıyor. Fiil aynı zamanda esmaya, Allah'ın isimlerine perdedir. Yani isimler o perdeden görünür. Sonra bir bakışı bir adım ileri gider, bu sefer isimlerini müşahedeye başlar. Güzelliğini müşahede etmeye başlar. Bir adım daha attığında evet, Allah'ın cemalini müşahede eder. Evet.